Oynadığımız ve ligin ilk maçı olan Etimesgut maçı, ilk devresini mükemmel bitirmiş bir takım olarak kazanmayı çok arzuladığımız bir müsabakaydı. Fakat bunu çok pozisyonu üretmemize rağmen, gerçekten inanılmaz baskı kurmamıza rağmen gerçekleştiremediğimiz, değerlendiremediğimiz, pozisyon sayısı oldukça yüksek olan, aşağı yukarı 11 taneye yakın pozisyonu olan, verilmeyen penaltıları olan, atılan golün sayılmadığı bölüm olan ve hakikaten de karşılığında alınamayan puanlar baktığımızda tabii ki istediğimiz sonuçta bitmediğini söyleyebiliriz. Ama ligin ilk maçı her zaman zorlu geçeceğine inandığımız bir müsabakaydı. Kazanmayı çok istemiştik dediğimiz gibi, fakat kazanamadık. Neticede lig çok uzun bir maraton. Bunlar da olacaktır. Futbolun içinde olacaktır. Biz 7 puan, 6 puan gerilerden gelip 7 puan farkları açan bir takımız. O günkü dirayetimizi nasıl gösterdiysek, ki kaldı ki benim antrenörlük hayatımda hep oyuncularıma şunu ifade etmişimdir. Ne kazanmakta büyük sevinç çığlıkları atacaksınız, ne de mağlubiyetlerde aşırı derecede üzüleceksiniz. Bunu asla ve asla istemiyorum. Bunun yüzünden de biz geride bıraktığımız bir maçı oynadık ve bundan sonraki süreçte de inşallah kazanarak devam edeceğimiz bir yol haritası var. İnşallah bunu da gerçekleştirip yolumuza devam edeceğiz. Evet, kazanmayı çok istememize rağmen kazanamadığımız bir müsabaka olarak değerlendiriyorum. Saha şartları, zemin şartları inanılmaz kötüydü. Savunma yapmak daha basit. Topu kalenizden uzak tutmak daha basit. Bu anlamda Etimesgut takımının daha büyük şansı vardı bu anlamda. Ve çok kapalı bir savunmaya karşı oynadık. Bunu biraz açamadığımızı söyleyebilirim. Bu kadar net pozisyonu bulmamıza rağmen, özellikle ilk devrede 5 tane net pozisyonumuzun olmasına rağmen, sonrasında tabii rakibe direnç verince direnci de iyi kullandıklarını söyleyebilirim. Bu konuda da yol kazası olarak değil, kendi beceremediğimiz bir mağlubiyet olarak düşünüyorum. Bu ligin gerçekten çok iyi bir takımına karşı oynayacağız. Açıkçası şu, yani bütün müsabakalar çok zor geçecek. Yani ikinci devre bizim adımıza veya rakiplerin adına hiçbir tane kolay müsabaka bizi beklemiyor. Yani bu puanlar yakalandı diye bizim her maçımızın çok kolay geçeceğini asla düşünmüyoruz. Bundan sonraki süreç bizi daha da zorlu geçirecek. Rakipler bize karşı daha da fazla önlem alacak. Erzincan takımı da ligin bana göre en iyi forse eden takım, ligi en iyi forse eden takımlardan bir tanesi. Çok kaliteli oyuncuları var, çok tecrübeli oyuncuları var. Zor bir maç olacak ama bizim çok sevdiğimiz, çok saygı duyduğumuz bir kulüp ve takım. O yüzden de biz de güzel bir müsabakanın olmasını arzu ediyoruz. Güzel bir müsabakanın neticesinde de kazanmayı çok istiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Gönder içeri, solukta kalmasın.
Aferin lan.
Yapılması gereken ne varsa içeride yapsın.
22, 23, 24, 25. 2, 3, 4, 7, 8.
Aferin sana.
1, 2, 4, 5. Niye gelmiyorsun?
1,
1. Aldı öyle fare ortada. Aldı öyle.
Buraya nereye gidiyor?
Kastamonuspor'un başarısı için buraya katıldım. İnşallah bu sene takıma katkı verip hedeflediğimiz şampiyonluğu şehre getirmek istiyoruz. İyi bir ortam, iyi bir takımımız var. Müthiş bir ortamımız var. Çok iyi bir aile grubuyuz. Bu sene ilk devre zaten çok iyi geçirdik. İkinci devrede aynı şekilde istikrarlı gidip şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Çok iyi bir havamız var. İyi çalışıyoruz. Bu hafta Erzincan'a gideceğiz. Tamamen galibiyet odaklıyız. Galip gelmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bence bu takım bir daha böyle bir maç oynamaz. Futbolun gerektirdiği her şeyi yaptık. Ama top bizi gerçekten sevmedi. Yani çok inanılmaz pozisyona girdik. Olmadı. Bir daha da böyle bir maç oynayabileceğimizi ben düşünmüyorum. Çünkü futbolun gerektirdiği her şeyi yaptık. Hocamızın da istediği her şeyi yaptık ama bir türlü olmadı. Top içeri girmedi. Bizi sevmedi o gün. Ben çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. O sahaya göre, çünkü buzda oynadık. Yani o sahaya göre de çok iyi oynadık. Elimizden geleni yaptık ama dediğim gibi top bizi sevmedi. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Zaten çok iyi hazırlanıyoruz. Çok iyi bir takımız. Elimizden geleni yapacağız. Ben takıma çok inanıyorum. Çok iyi bir ortamımız var. Çok kaliteli oyuncularımız var. Bu sene inşallah beklenen şampiyonluğu getireceğiz.
Evet ya.
Vallahi bir şey hocam. Sakin ol. Çabuk oynayın ya. Çabuk, çabuk oynayacaksın.
Bağırıyorlar değil mi?
Ha? Şu sesi olan var ya, buraya kadar.
Ole ole ole.
Son. Biraz daha. İyi mi? İyi mi? Vur! Bravo, bravo.